Koçum tamam ağlama, geçti. Kimseyi korkutmana gerek yok. Geçti, sakin ol. Oğlum bak, akıllı olun. Bu ayı kardeşe yamuk yapan karşısında beni bulur. Evine girip rahatsız etmeyin bir de, tamam mı?
Recep abi, Allah senden razı olsun. Gel, evde kuru fasulye var. İkram edeyim.
Olur koçum, hadi gidelim. Koçum vallahi kuru fasulye on numara beş yıldız olmuş. Sevdim. Sadece motor yağını az koymuşsun. Biraz fazla koy, tamam mı koçum?
Abi vallahi Allah senden razı olsun. Beni kötü yoldan kurtardın.
Neye bakıyorsun la sen telefonda?
Abi bu videoya hiç like gelmemiş ya. Şöyle bir beş bin like olsa ne güzel olurdu. Bak kimse like atmamış ya. Yani ben de korkutma işini bırakmış olurdum.
Hadi bakayım koçum. Şöyle bize bir like atın gençler. Her neyse aslanım. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz Recep abi, hoşça kal.
Evet gençler, daha fazla böyle G T A beş videosu gelsin istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anam anam ne oluyor lan? Allah'ım yarabbim, insan düz bir yere taşınır. Başıma gelmeyin kalmadı ya. Eh. Neyse gençler, hadi bakayım like butonunu bir gömçürtelim arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla böyle G T A beş videosu gelsin istiyorsanız YouTube'un bizi engellemesini durdurmamız lazım. Biliyorsunuz YouTube izletmiyor eskisi gibi bizi. Ama biz izleneceğiz. Lütfen like atmayı unutmayın gençler. Hadi bakayım şöyle güzel bir araba alalım. Dur bakayım canım. Ablacığım ne yapıyorsun ya? Yemin ederim bak kuru fasulyeyi yeni yedim, yemin ederim yani atarım silahı. İn bakayım aşağı. Evet. Yani güne Freddy ile başladık. Başımıza gelene bak. Her neyse. Şimdi ben parkura doğru yola çıkayım. Bir dakika koçum. Allah cezetini vermesin senin. Ne yapıyorsun koçum ya? Evet. Hadi bakayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video için dediğim gibi like butonunu gömçürtün. Hoşçakalın. Bay bay.